Doruk Anaokulu 3. Geleneksel Yıl Sonu gösterisini Atatürk Kültür Merkezi'nde yaptı. Programa Vali Yardımcısı Ercan Çiçek, MÜSİAD Başkanı İbrahim Gök, İşkur Müdürü Tahir Cevher, öğretmenler ve veliler katıldı. Doruk Anaokulu piyano öğretmeni Madame Nino, geceye özel piyano dinletisi sundu. Programın açılış konuşmasını yapan Doruk Anaokulu kurucusu Canan Yıldırım, öğrenciler tarafından hazırlanan gösteride kendilerine destek olan öğretmen ve personellere teşekkür etti.
Bu yıl üçüncü mezunlarımızı veriyoruz. Bu bizim için çok gurur verici. Özellikle 3 yıldır bizimle birlikte olan ve her konuda bize destek olan velilerimize teşekkür ediyorum.
Düzenlenen gösteride oğlu Cem Çiçek'te yer alan Vali Yardımcısı Ercan Çiçek heyecanını diğer velilerle paylaştı. Doruk Anaokulu'nun şu ana kadar farklı şehirlerde gördüğü okullar arasındaki en iyi okullardan biri olduğunu belirten Çiçek, okul öncesi eğitimin önemine dikkat çekti.
Bugün benim için de çok heyecanlı bir gün. Çünkü okul, benim oğlan da, benim kızım da Doruk Anaokulu'nun öğrencisi. Doruk Anaokulu bu okulların içerisinde benim gördüğüm en azından en iyilerinden birisi. Anaokulu seviyesi dediğimiz okul öncesi eğitim çok önemli bir kurum. Okul öncesi yapılan araştırmalar göstermiştir ki okul öncesi eğitim alan bir çocuk almayan, kendi emsallerine göre almayan çocuklara nazaran sonraki yaşamında iki kat daha başarılı oluyor. Yani bilim adamlarının yapmış olduğu araştırmalarda böyle bir fark ortaya çıkıyor. Okul öncesi eğitim o kadar önemli.
MÜSİAD Başkanı İbrahim Gök ise çocuklara verilen eğitim kalitesini Türkiye'nin geleceği açısından değerlendirdi.
Yarınlarımızı bu çocuklarımıza emanet edeceğiz. Bizlerin ve bizden sonraki nesillerin Türkiye'yi getireceği nokta çok önemli. İşte böylesi nadide eğitim kurumlar ki Sayın Valim çok güzel şeyler söyledi. O konuşurken ben salona girebildim ama dinlediğim kadarıyla söylenebilecek her güzelliği söyledi. Bu kadar güzelliğin üzerinde benim söyleyeceğim tek şey var. İyi ki böylesi bir kurum var. İyi ki sizler böylesi bir kurumu tercih etmişsiniz. Çocuklarınızın geleceğinizi garanti altına almışsınız diye düşünüyorum.
Konuşmaların ardından sahne alan kaşifler, bilginler, mucitler ve dahiler sınıfı tüm hünerlerini kendilerini izleyen aileleri için sergiledi.